Evet. Hepinize selam dostlarım. Bugün sizinle koleksiyonumda kaç tane Porsche var, hangi Porsche'ler var, neye ben Porsche hastasıyım size göstermek için Porsche arabalarımı getirdim ama daha Porsche'm var ama daha Porsche'lerim falan da var. Şimdi birinci Porsche arabam Lego Porsche 911 dostlarım. Gördüğünüz gibi Lego'dan Porsche 911'im. Sonra ikinci olarak Matchbox yine Porsche'm. Bu da Matchbox Cayman Turbo. Bu da benim ikinci Porsche'm. Niye ben sürekli Porsche almışım bilemedim. Sonra yine bir tane Porsche Cayman'ım var. Bu da Matchbox tekli. Öbürü de uzun kart falan. Bu da bugün daha yeni aldım. Uzun kart Porsche 911'im. Bu da benim Porsche'm. Sonra Hot Wheels Premium'da Hot Wheels Premium aldım Porsche 911'im dostlarım. Bu da Porsche. Bak kaç tane Porsche oldu. Bak <laughs> bak kaç tane Porsche oldu abi. Daha sonra abi ya. Abi ne oluyor abi? Burada yine benim bir tane 911 Porsche'm. Aynı Porsche'lerim işte 60. yıl. Bu da premium, bu da premium. Bu da Mini GT işte ya. Bakın yan yana falan koyayım. İki tane arabayı dostlarım. Yan yana koyduk iki tane arabayı. Evet, bunları koyalım. Daha sonra benim ne derler? Bulvart'tan aldığım bir tane daha Porsche'm. Set olan bir tane daha Porsche. Yani part part videolar gelecek. Bu da ne olması lazım Porsche okuyayım. Porsche 660, pardon, 964 Carrera 2. Carrera 2 bir tane Porsche'miz. Ya dostlarım, babylerim ya. Ben ne kadar Porsche almışım ya. Ama Porsche'leri çok seviyorum. Hastalığım var bak. Bir tane daha premium arabam Porsche'm var. Bu da Race Day setinden. Bunu da satın almış bulunmaktayım. Bunu da koleksiyonuma ekledim. Bir tane daha Porsche koleksiyonum var. Daha sonra benim beklemem gerekirse iki tane Majorette Porsche 911'im var. Çünkü ben Porsche'leri çok seviyorum. Porsche'lere hasta oldum. İki tane, biri yeşil, birisi altın rengi premium Porsche'lerimiz var. İki tane dostlarım, gördüğünüz gibi.
İkisi de böyle detaylı. Bunların partları gelecek dostlarım. İki tane Porsche'miz. Sonra benim Matchbox iki tane daha Majorette Porsche'm var. Bir tane Jada Toys olması lazım. Bir tane de bu da Majorette'ymiş. Evet, bu da Majorette Porsche. Bu da Premium Porsche. Neyden çıkıyordu ya? Jada Toys'un bir tane şeyden çıkıyordu. İki tane Porsche Cayman'ımız var dostlarım. İkisi de eski, arkalarda da yeri. Allah çarpma çarpma. Sonra bir tane daha Porsche'miz var. Bu Porsche modelinde hangi model? Bir bakayım, bir okuyayım dostlarım. Porsche 935 K3. Burada bir tane Porsche Panamera'mız var. Bu da sette birlikte çıkıyordu. Bunların üçü Majorette. Sonra <laughs> dostlarım yine bir tane 911 Porsche. Artık abi yeter yeter dedin abi, değil mi? Yeter yeter dediniz artık. Yeter dediniz. Burada ne? Porsche 911 Carrera Carrera GT3 olması lazım. Bu da bir tane Porsche'miz dostlarım. Bu da Matchbox Porsche. Yine Matchbox Porsche. Siz şimdi şey diyoruz. Abi yeter artık abi, yeter yeter. Yeter, ne kadar çok Porsche almışsın abi. Bu da işte yeni bir tane Porsche'miz. Bu da 911 olmasını sanıyorsam bu da tamamen seriye falan benziyor. Bunda neymiş bu? Porsche 911, bir dakika. Porsche 911 Carrera. Carrera'ymış. Sonra eski Porsche, Allah çarptı çarptı. Allah gitti. Porsche Panamera. Bu da Matchbox. Sonra benim hoşuma giden küçük Porsche'miz var. Bu da Porsche. Abi yeter yeter diyorsunuz değil mi? Bu da Porsche ne derler? Allah, ne olmuş lan buna? Bir şey olmuş arabaya. Neyse. Heh. Porsche Cayman. Bu da dostlarım Porsche Cayman. Evet, gördüğünüz gibi bu kadar Porsche'lerim var dostlarım. Bakın bu da Lego. Şimdi geliyorum. İki tane daha Porsche göstermeye çalışacağım. Videoyu durduracağım ve kaç tane Porsche olmuş onları birazcık daha bakacağım. <laughs> Arkadaşlar model araba Porsche varmış. Bu da benim Porsche Megane turbom var dostlarım. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın bakın bakıcı da böyle.
Şimdi dostlarım, bana yorumlarda abi neden bu kadar çok Porsche'm var? Abi neden bu kadar çok Porsche'm var? Neden sürekli Porsche alıyorsun falan diyen oluyor. Ya dostlarım, ben Allah kamerayı yine sarstım. Dostlarım, ben Porsche markasını çok seviyorum. Yani şöyle bir şey var. Küçüklüğümden beri Porsche almayı seviyorum yani. Zaten bugün bu Mini GT aşık olup direkt hemen satın almış bulunmaktayım. Yani Porsche'leri o kadar çok seviyorum ki yani koleksiyonumda bir tane daha Porsche olmasını bulunuyorum. Hatta ben de bir tane daha model araba Porsche var da onu hiç, hiç ellemek falan istemiyorum. Bu da tozlanmış ya. Hatta bunun da kutu açılımı var ya. Bu arabanın da kutu açılımı var dostlarım. Şimdi gelelim soruma. Abi niye sürekli Porsche alıyorsun? Ya kardeşim, ben Porsche'leri seviyorum. O kadar çok Porsche'leri seviyorum ki koleksiyonumda sayamadığım kadar Porsche'm olmuş. Yani Japon'dan daha çok Porsche seviyorum ama ne yalan söyleyeyim yani Forza Horizon 5'te ya da 4'te bile hala Porsche kullanıyorum. Mesela Allah Allah çarptırırım. Allah Allah gitti gitti. Mesela ben bu arabanın hayalini kurup gerçekte almak istiyorum. Yani bütün Porsche'leri hepsini ne yalan söyleyeyim yani milyarder olsam ya da daha çok param olsa Porsche alırım yani ya. Çünkü Porsche'leri çok seviyorum. Porsche hastalığım var benim. Yani her fırsatta gördüğüm sürece mesela bugün işte Mini GT aldım. Bu da benim model Porsche'm. Ne yalan söyleyeyim yani. Porsche'leri çok seviyorum ya. Porsche hastalığım var. Hani derler ya bazı insanların başka alışkanlığı var ya. Benim de şöyle bir alışkanlığım var. Ben de işte Porsche falan satın alıyorum. Ya sürekli Porsche alıyorum. Başka arabalar da olsa en son Toyota Tacoma falan da aldım ama hala internette bir tane alamadım. Bir tane Porsche vardı. Hak hala aklımda o kaldı yani. Onu da alasım falan var. Mesela Rexy Porsche'yi istiyordum. Rexy Porsche'yi satın almak istiyorum. Umarım satın alırım. Rexy Porsche çok güzel bir Porsche. Onun da işte Mini GT'sini bulursam Mini GT'sini falan da satın alırım. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Bu koleksiyonu başlamamın nedeni, koleksiyonu ben çok seviyorum. Bir de hobi olarak yapıyorum zaten. Bir de beni bilen bilir. Ben hem hobimi yapıyorum hem de oyun falan oynuyorum ama Hobi olarak da oyun oynamayı falan seviyorum işte. Hem hobimi yapıyorum hem de oyunumu falan oynuyorum. Mesela şu oynuyorum işte. Forza Horizon 4 oynuyorum. GTA 5 oynuyorum. Minecraft oynuyorum. Falan filan ama aynı zamanda da işte koleksiyon da yapmaya devam ediyorum. Hatta güzel bir Xbox Series S'im de var ama bana deseler ki abi Xbox Series S'i bırakacaksın, onun yerine Porsche 911'i alacaksın falan deseler işte gerçeğini alacak deseler ben giderim yine Porsche'yi seçmem ya Xbox Series S'imi seçerim. Xbox Series S'imi de seviyorum yani. Arabalarımı da seviyorum. Her bir şeyim benim bir kutsal şeyim. Her bir koleksiyonumdaki arabalar benim şeyim. Geçen benim Maserati'm falan camı çatladı işte. Camı çatladığı için de üzüldüm yani. Neden ben bu arabaları seviyorum işte. Abi güzeller. Hiçbir şekilde kötü alışkanlığımız falan yok. Bütün koleksiyonlar olarak söylüyorum size. Hiçbir şekilde koleksiyonumuza laf edince üzülüyoruz. Hiçbir şekilde ya bu arabalar güzel. Bunlar bizi mutlu ediyor yani. Bir kahve içiyorsun. Bir de bazı insanlar kahve içer. Bazı insanlar müzik dinler. Bazı insanlar rock falan sinemaya gider. Ama biz ne yapıyoruz? Biz de işte koleksiyon yapıyoruz. Koleksiyonumuzdaki arabaları tanıtıyoruz bazı koleksiyonlar olarak ama koleksiyonlar olarak bakın şu arabayı alınca bir insan mutlu olmaz mı ya? Bakın şöyle bir güzelliği bir insan satın almazsa güzel olur mu ha? Ben bu arabayı aldığım için de mutlu oldum. Mutlu olmuştum zaten. Bunu da şeyden almıştım. D&R'dan almıştım. Eski zamanlar için çekerlekleri falan da dönüyor. Yani dostlarım, dediğim gibi hobi arkadaşlara söylüyorum, dostlarımıza söylüyorum. Hiçbir zaman hobinizi bırakmıyorsunuz. Eğer hobinizi bırakırsanız bırakmıyorsunuz. Araba almaya devam ediyoruz. Zaten mutlu eden şeyleri yapıyoruz. Öbür türlü laf eden mesela şey diyor işte birisi bunu alacağıma gider altın alırım falan diyen insanlar var. Oğlum bak bana ne, ben bununla mutlu oluyorum ya. Allah hızlı hızlı bir şekilde çıktı. Hızlı bir şekilde kapandı. Oğlum bak.
Biz koleksiyon yapıyoruz. Aynı zamanda hobimizi de yapıyoruz. Bir de hayat zevkimizden kurtuluyoruz. Bir insan bu arabaya güzel bir şekilde para vermez mi abi ya? Bu çok güzel abi. Bir de benim böyle sürekli bir şekilde Porsche hastalığım var ya. Ne zaman Porsche hastalığımı durduracağım ben de bilmiyorum abicim ya. İnşallah Porsche hastalığımı durdurmam. Neyse. Neyse, şaka bir yana. Dostlarım, pampilerim. Araba almayı ihmal etmeyin. Ben de araba almaya devam edeceğim. Şimdi bir tane teyze diyecek ki ya kaç yaşına gelmesin hala araba alıyorsun. Hala oyuncak araba alıyorsun. Ya arkadaşım, benim bir hobim var. Hobimi yapıyorum ya. Hobimi yapacağım ya. Vallahi şu gördüğün arabayı falan ya. Arabayı falan alacağım ya. Ya şunu kullan. Ya şu araba daha güzel abi. Böyle insanlar size laf yapıyorsa görmezden gelin ya da laf söyleyin. Kızlar Barbie bebekle oynar. Erkekler de arabalarla oynar. Arabalarla oynaması işte araba biriktirir. Bakın bu Matchbox'ın ne güzel kapısı falan açılıyor. Bakın. Kapısı açılıyor. Çok güzel bir araba. İyi ki almışım dediğim bir tane arabalardan bir tanesi Porsche. Evet, gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane Majorette Porsche'm var. 1, 2, 3, 4. 4 tane de Hot Wheels Premium var. 1, 2, 3, 4, 4, 5. 5 tane de Matchbox Porsche'm var. Bir tane de Mini GT Porsche'm var işte. Porsche'm var. Bir de Lego 2 tane de model Porsche'm var. Hiç kimse Porsche sevgimizi sorgulamasın. Araba sevgimizi, koleksiyon sevgimizi hiçbir şekilde sorgulamasın. Sorgulayanlar da, bize laf edenler de kendisinden bulsun. Hobi yaptığımız bir işten, hobi yaptığımız bir alandan, bir şeyden bizi soğutmasınlar. Ben o yüzden de hiçbir şekilde hobi yaptığım yerden soğuma falan istemiyorum. Soğutulmak falan istemiyorum.
Zaten dünyaya bir kere gelmişiz. Ben de işte koleksiyona başladım böyle. 23 yaşıma geldim, hala koleksiyonuma devam ediyorum. Ama araba sevgim de böyle değişik oldu. Bazı insanlar var. Araba sevgisi falan hala böyle 65 yaşına geliyor, hala araba toplamaya devam ediyorlar. Evet. Bir koleksiyon yapanlar hangi yaşınızda olduğunuzu yazabilir misiniz? Ben de size bir türlü like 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 atacağım. Ve yorum da yapacağım. Ve yorum atacağım. Evet dostlarım, sizle birlikte yorum atacağım. Yorum yapacağım. Arabaları kullanacağım. Böyle yapacağım, şeyler yapacağım. Arabaları da, bu araba ne tozlanmış ha Porsche. Güzel bir şekilde yapacağım. Hatta benim Lego arabalarım da var ya. Legolarım var işte, Ferrari'lerim var. Vallahi yine Porsche Legosu çıksa gidip hemen alırım ya. Çünkü Porsche hastalığı var bende. Size yorumlara hangi araba markaları olduğunuzu yazabilirsiniz. Hangi araba markaları topladığınızı yazabilirsiniz. Ben de size like atabilirim. Like atabilirim. Yorum yapabilirim. Neyse. Bu güzel havalarda, bu güzel şeylerimizde güzel bir şekilde kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın dostlarım. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun dostlarım. Haydi bay bay. Yorumu hangi araba topladığınızı söyleyebilirsiniz. Matchbox mı, Majorette mi yoksa Mini GT mi yani? Yalnız Porsche bırakılmaz ya. Hot Wheels'da da kaç tane Porsche'miz var işte ya. Ragular var işte. Kaç tane logolar Porsche'miz var. Onları da altına not olarak sayabilirim yani. Bir Porsche'miz, ikinci Porsche'miz, üçüncü Porsche'miz, dördüncü Porsche'miz. Ama videoyu kapamadan önce bir şey göstereceğim ama size enteresan olarak benim sevdiğim bir tane Porsche modeli bu. Birinci Porsche modelimiz. Ve de ikinci Porsche modelimiz. Bu araba olmazsa olmaz yani. Ya bu araba olmazsa ya ben giderim kendimi keserim ya. Kesmem yani. Şu iki gördüğünüz çok güzel bir şekilde Jolap. Aa, aynı marka mı? Aynı marka mı lan bunlar? Şu iki gördüğünüz Porsche'lerimiz, Porsche Cayman'larımız dostlarım. Bu da eski Cayman, bu da yeni Cayman. Ben ne kadar çok Cayman toplamışım ha. Birisi eski model, birisi yeni model galiba. Yok, ikisi de bakalım da aynalarından.
Yok, birisi yeni model. Birisi de eski model. Bu da Porsche. Ben bu Porsche'yi görünce aklıma NFS geliyor ya. Dostlarım NFS demişken NFS'nin yeni oyunu gelmiyor. Yani NFS'nin yeni oyunu çıkmayacak artık, çıkmayacakmış. Onun yerine Battlefield falan çıkacakmış. Ben de eski NFS'leri oynuyorum ya. Bunların da süspansiyonları var dostlarım, bakın gördüğünüz gibi. Ya niye NFS yeni ne NFS çıkmıyor abicim ya? O kadardan da yeni NFS bekliyoruz ya. Maalesef dostlarım yeni Need for Speed çıkmıyor ya. EA Games artık şey demiş. Odağımız Battlefield 6 için çalışacaklarmış. Umarım bir ara çıkar ya yeni NFS oyunu. Dostlar bu üzücü haberi verdikten sonra videomuzu kapatabiliriz. Hepinizi seviyorum dostlarım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bay bay. Koleksiyonu bırakmayın. Koleksiyonu bırakanlarına kızın. Bıraktırmayın. Koleksiyonu bırakmayın dostlarım. Koleksiyon güzel bir hobidir. Haydi bay bay. Eğer abone olmazsan böyle ekranlar çıkıp senin yüzüne saldıracak.